Ee, hepinize merhaba, hoş geldiniz. Fark ettiğiniz gibi son zamanlarda kanalda İngilizce ağırlıklı içerikler çekmeye başladım. Ee, bu yüzden İngilizcemizi nasıl geliştiririz, nasıl ilerletiriz, e, nasıl daha akıcı konuşuruz, e, bunlarla ilgili biraz konuşmak istiyorum. Ee, öncelikle yeni bir dil öğrenmeye başladığınızda e, God given way, yani bizim Allah vergisi yöntem dediğimiz yöntemle başlamanız lazım. Yani dinleyerek başlamanız lazım. Önce nasıl ki bir bebek dünyaya geldiğinde bir dil öğrenmeye önce dinleyerek başlar değil mi? Yıllarca etrafını dinler, o kelimelere dokunur, onları anlamaya çalışır, sonra konuşur. Siz de bir dile başlamadan önce dil hafızası oluşturun. Bunu da nasıl yapacaksınız? Anlamasanız bile bol bol o dille ilgili müzik dinleyin, film izleyin, e, videolar izleyin. Yani o dili önce kabullenmeye çalışın dinleyerek. Sonrasında kelime haznenizi, haznenizi geliştirin. Çünkü e, bir dildeki repertuarınız, yani kelime hazneleriniz ne kadar genişse kurabileceğiniz cümle varyasyonu, kurabileceğiniz cümle çeşidi o kadar fazla olur. Bu yüzden kelime öğrenin ama ezberleyerek öğrenmeye çalışmayın. Yani oturup da işte cat, kedi, cat, kedi, işte bunu yazarak falan ezberlemeye çalışmayın. Bunu nasıl yapın? Mesela kediyi e, görsel olarak e, cat kelimesiyle eşleştirin. Bunu cümle içinde kullanın. Mesela gün içinde kedi gördünüz. I saw cat deyin, I see cat deyin, this is a cat deyin. Böyle sürekli gün içinde kullanın. Ya da çatal, bıçak, kaşığı, kaşığı mı öğrendiniz? Sofraya geldiğinizde işte kaşığı alır, alarak spoon deyin, işte çatalı alarak fork deyin. Yani böyle gün içinde bunu yedirin günlük hayatınıza ki bir dil akıcılığı oluşsun. Bir de dil öğrenirken ya da konuşmaya çalışırken lütfen kafanızda cümleleri çevirmeyin. Direkt konuşmaya çalışın, konuşmaya başlayın. Yani kafanızda işte ben e, eve gidiyorum, I go home diye düşünüp çevirirseniz akıcılık oluşmaz sizde. Bu dediğim gibi dil hafızası oluşturursanız ve bolca kelime repertuarına sahip olursanız zaten belli bir zamandan sonra fark edeceksiniz ki hızlı hızlı böyle cümleler kurabiliyorsunuz. Çünkü onu düşünmeniz gerekmiyor. Siz eğer yeterli kelime biliyorsanız, yeterince dinlemişseniz zaten bir şey demek istediğinizde direkt beyninizden dilinize doğru akacak o kelime. Zamanla da işte kelimeler bizim tuğlalarımız işte. Ee, bir sürü tuğlamız var. Biz üst üste koyacağız. Zamanla biraz konuşmalarımız eksik olacak, sıkıntılı olacak ama biz harcımız olan grameri de bu şekilde araya yerleştireceğiz. Yani grameri oturup da böyle sadece gramer çalışmayın. Bizim ülkemizde yapılan hata da bu. Oturup sadece gramer çalışılır, sonra dil neden öğrenilmez denir. Dediğim gibi önce dinleyerek dil hafızası oluşturacaksınız, telaffuzlarını öğreneceksiniz. Sonra kelime haznenizi geliştireceksiniz. Geliştirirken de telaffuzlarına yine önem verin. Telaffuz çok önemlidir.
Daha sonra da işte bu tuğlalar, yani kelimelerimizin arasına grameri serpiştireceksiniz. Zamanla mesela I water diyeceksiniz. Yani ben su, sonra want kalıbını öğreneceksiniz. I want water. Yani ben su istiyorum. I want to drink water. Ben su içmek istiyorum. Zamanla grameri de oturta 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 konuşa konuşa bir bakacaksınız ki dilde bir akıcılığınız olmuş, dile hakimsiniz, rahat konuşabiliyorsunuz, kendinizi ifade edebiliyorsunuz. Dediğim gibi önemli noktalar, ezberlemeyin lütfen. Öğrenmeye çalışın, kelimelerle nesneler arasında ilişkiler kurmaya çalışın. Bu şekilde öğrenin. E, film izleyin, müzik dinleyin. E, kelime öğrenirken de size en çok hitap eden yöntem hangisi ise onun üzerinden gidin. Mesela ben resimlerle öğrenmeyi severim. Bu şekilde yaparım. Kimisi yazarak öğrenir, o şekilde öğrenin ama bol bol kullanın. Son olarak verebileceğim tavsiye ya da nacizane olarak söyleyebileceğim, lütfen dili konuşmaya çalışın. Kimse yoksa aynayla, kendinizle o dili kullanmaya çalışın. Çünkü kullanmadığınız zaman da dil ölüyor. Dil ölmeye mahkum bir şeye dönüşüyor. Siz onu kullanarak ilerletirsiniz. Ee, videolarımı izleyin. Orada güzel kelimeler, güzel daha doğrusu phrase dediğimiz kalıplar paylaşıyorum. Hemen buna da değineyim. Kelimeleri öğrenirken tek başına öğrenmeyin. Phrase öğrenin. Mesela you have a lot of bullshit. Mesela çok sallıyorsun demek. Bu kalıbı öğrendiğinizde kalıbın içindeki bütün kelimeleri zaten tek tek öğrenmiş oluyorsunuz. Aynı zamanda böyle bir kalıp öğrenerek söylemek istediğiniz bir şeyi daha kolay, daha otomatik bir şekilde ifade etmek istiyorsunuz. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Umarım sizin için faydalı olur. Sorularınız olursa dille ilgili bana her şekilde sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.